Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sinir sistemi nedir? Sinir sisteminin bölümleri nelerden oluşur ve bu bölümlerin görevleri nelerdir sorularına cevap arayacağız. Denetleyici düzenli sistemle ilgili daha önceden bu sistemin vücudumuzdaki tüm sistem ve yapıları eşgüdüm içerisinde çalıştırdığını öğrenmiştik. Denetleyici ve düzenli sistemin görevleri nelerdir? Vücudun uyum içinde çalışmasını sağlamak, vücuttaki tüm sistemleri yönetmek, duyu organlarını yönetmek, hormon üreterek çeşitli görevleri yapmak, duygu, düşünce ve hafızayı oluşturmak, kan basıncı, uyku, vücut sıcaklığı gibi yaşamsal olayları yönetmek, organlar ve beyin arasında bilgi iletimini sağlamak, büyüme ve gelişmeyi kontrol etmek. Denetleyici ve düzenleyici sistemi ikiye ayırmıştık. Sinir sistemi, bugünkü konumuz olan ve iç salgı bezleri. Sinir sistemi de merkezi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrıldığını ve bunların vücut içerisinde bulunduğu bölümleri göstermiştik. Şimdi bu dersimizde sinir sistemine başlayabiliriz. Sinir sistemini ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi MSS, çevresel sinir sistemi ÇSS olarak kısaltabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi merkezi sinir sistemi kafatasımızın içerisindeki bölümler ve sırt, bel ve kuyruk sokumuna kadar uzanan bu omurilik diye tanımladığımız omurların içerisindeki sinir kanalından bahsedeceğiz. Çevresel sinir sistemi ise vücudumuzun her tarafını örümcek ağı gibi saran sinir hücrelerinden oluşur. Merkezi sinir sistemi. Sinir sisteminin anlama, öğrenme, karar ve emir verme bölümüdür. Nöron adı verilen hücrelerden oluşur. Nöron şekil olarak burada resmedilmiştir. Bildiğimiz hücre şekillerinden farklı bir şekle sahiptir nöron hücreleri. Sinir sistemi hücrelerinin nöronlar olarak isimlendirdiğini bilmemiz yeterlidir bu seviyede. Merkezi sinir sistemi beyin, içerisinde beyin, beyincik ve omurilik soğanı olacak olan bölüm ve omurilikten oluşacağını söyleyebiliriz. Merkezi sinir sistemi beyin, ki bunlar beyin, beyincik ve omurilik soğanından oluşur ve omurilikten, şu görmüş olduğunuz omurların içerisinde uzanan sinir damarlarından oluşur. Beynin gerçekleştirdiği görevler nelerdir? Beş organından gelen bilgileri değerlendirir. Konuşma, yazı yazma gibi hareketlerin gerçekleşmesini sağlar. Öğrenme, hafıza ve benzeri durumların yönetim merkezidir. Acıkma, susama, uyku, uyanıklık gibi olayları düzenler. Kan basıncı ve vücut sıcaklığını ayarlar. Burayı kırmızıyla yazdım çünkü bunun beynimiz tarafından gerçekleştirilmesine rağmen çok bilinçli bir şekilde yapmadığımızı biliyorsunuz. Yani tansiyonum yükseldi, hadi kan basıncımı düşüreyim demezsiniz. Ya da vücut sıcaklığım arttı, terleyeyim ve vücut sıcaklığımı düşüreyim demeyiz. Ama bu iki olay da beyin tarafından yönetilir, kontrol edilir.
Beyincik. Görmüş olduğunuz gibi beynin arka kısmında olan kırmızıyla belirttiğimiz bölümdür. Önden bakıldığında bu şekilde, arkadan bakıldığında bu şekilde, yandan profilden bakıldığında bu şekilde görülür. Denge ve hareket merkezidir. Beyincik dengeyi kulaktaki yarım daire kanallarından aldığı sinyallerle gerçekleştirir. Buradaki beyincikle ilgili en önemli kritik kavram denge kavramı. Aynı zamanda beyincik kol ve bacaklardaki ters kasların uyumunu sağlar. Hatırlarsanız kolumuzda ve bacaklarımızda bir kas kasılırken öteki kas gevşiyordu. Bunu da yine beyincik kontrol ediyor. Omurilik soğanı. Arkadaşlar şurada kırmızıyla göstermiş olduğumuz bölümdür omurilik soğanı. Şekli soğana benzediği için o isim verilmiş olabilir. Beyin ile omurilik arasında sinirsel iletimi sağlayan yapıdır. Hayat düğümüdür. Neden hayat düğümüdür? Solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım gibi sistemlerimizin çalışmasını düzenler. Kısacası iç organlarımızın hepsini yönetir diyebiliriz. Yani bunlarda bizim hiçbir şekilde müdahalemiz olmuyor. Hadi ben bir kalbimi çalıştırayım, midemi çalıştırayım, bağırsaklarımı çalıştırayım. Bizim isteğimiz dışındadır. Bu yüzden bu işlemlere refleks de diyeceğiz zamanla. Yutma, çiğneme, öksürme, hapşırma ve kusma gibi refleksleri yönetir. Omurilik. Omurilik soğanından kuyruk sokumuna kadar omurga kemikleri içerisinde uzanan bölümdür. Şu görmüş olduğunuz omurga kemikleridir. Boyun, sırt, bel omuru ve kuyruk sokumu. Görmüş olduğunuz gibi bunların içerisinde şu ana kanal diyebileceğimiz tüm sinirlerin birleştiği ve buradan beyne doğru hareket ettiği bir sinir kanalı vardır. Biz buna omurilik diyoruz. Vücut organlarıyla merkezi sinir sistemi arasındaki bağlantıyı sağlayan ana kanaldır. Aynı zamanda refleks davranışlarında omurilik tarafından kontrol edilir. Refleks nedir? Vücudumuzun dışarıdan gelen bir uyartıya karşı ani ve istemsiz olarak gerçekleştirdiği doğuştan veya sonradan öğrenilebilecek kazanılan davranışlardır. Doğuştan kazanılan reflekslere kalıtsal refleksler diyeceğiz. Sonradan kazanılan, öğrenilen reflekslere şartlı refleksler diyeceğiz. Doğuştan kazanılan kalıtsal refleksler nelerdir? Işık şiddetine göre göz bebeğinin büyümesi ya da küçülmesi. Diz kapağına vurulduğunda ayağın yukarı kalkması. Bebeğin annesini emmesi. Göz kapaklarının istemsiz kapatılması. Sıcak ya da sivri bir cisme dokununca elin çekilmesi.
Sonradan öğrendiğimiz ya da şartlı refleksler nelerdir? Deneyimler ve öğrenme sonucunda kazanılan tepkilerdir. Araba ya da bisiklet sürme, dans etme, örgü örme ve yüzme. Arkadaşlar, bunlar ilk öğrenildiğinde beyin tarafından kontrol edilir. Zaten öğrenme merkezi beyindi. Ancak öğrenme olayı gerçekleştikten sonra sürekli tekrarlarla bu işler refleks haline dönüşür. Limon görünce ağzımızın sulanması. Daha önce hiç limon yemeyen birisinin limon görünce ağzı sulanmaz. Ama limonu tatmış bir kişi limonun ağzını sulandırdığını görünce, bu kelimeyi duyunca ya da limonu görünce ağzının sulanması da yine öğrenilmiş ya da şartlı refleks diyeceğiz. Çevresel sinir sistemi. Çevresel sinir sistemi vücudumuzu ağ gibi kaplamıştır. Çevresel sinir sistemi beyin ve omurilik ile organlarımız arasındaki iletişimi sağlamakla görevlidir. Çevreden gelen uyarıları, ışık, ses, basınç, sıcaklık gibi uyarıları merkezi sinir sistemine iletir. Merkezi sinir sisteminin emirlerini kaslara ulaştırır.